Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Uzun müddettir üzerinde çalıştığım deneyimlerimde bugün e, yeniden bir denemek istediğim, e, bakınız şurada iki adet adaptörüm mevcut. yirmi dört volt arkadaşlar. Bunları bağladım. E, bunları seri bağladım arkadaşlar. Şurada da yine bir tane D C devir dimmerim var. Buradan voltajını, yani düşük voltajı düşürüp yükseltebiliyorum. Bakınız. Şunu da şöyle koyayım. elli yedi volt. Arkadaşlar, şu arkadaki dönen elektrikli bisiklet motorundan yapılmış arkadaşlar, elektrik üreten, e, bir cihaz. Yani alternatör arkadaşlar. Buradaki kasnakla, daha doğrusu şurada bir tane D C motorum var. Şu motor. Bu motorumla bu kasnağı çeviriyorum. Kasnağa takmış olduğum kayış vasıtasıyla da elektrikli bisiklet tekerimden yapılmış olan alternatörü çevirerek elektrik elde ediyorum arkadaşlar. Bakınız. Onu da şöyle izah edeyim. Bak şu elimdeki tutmuş olduğum, e, alternatörden çıkış yapan üç faz geliyor arkadaşlar. Bu üç fazın sadece ikisini kullandım. Ü-, üçüncüsü boşta. Arkadaşlar bu vaziyette, e, bir de araya D C D C yükseltici kullandım arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Bununla elli yedi voltu elde ettim. Fakat kaç amperdedir onu bilemiyorum. Bunun voltajını daha düşürebilmek için bakınız böyle kıstığımda voltaj aşağılara doğru düşebiliyor arkadaşlar. Yani dönüş devrine göre voltaj değişebiliyor. Bunu yükselttiğim zaman da dediğim gibi iki faz çıkıştan ne yaptım arkadaşlar? Araya bir tane köprü diyot koydum. Şöyle. Aslında bunu beşli köprü diyot koymam lazım. Bir tane de araya kondansatör koydum. Arkadaşlar bu kondansatörüm de iki yüz yetmiş mikrofarad altmış üç volt olarak devrede. E, elimde beşlisi olmadığı için, yani bu elimde beşlisi olmadığı için dediğim köprü diyotumun beşlisi elimde olmadığı için, e, deneyimi bu İki giriş iki çıkışlı köprü diyotla tecrübe ediyorum, deniyorum ve de güzel bir sonuç aldım arkadaşlar. Bununla neler yapılabilir arkadaşlar? yirmi dört voltluk aküleri şarj edebiliriz. Ha, bunu daha ileride, şu anda adaptörle çeviriyorum ama bunu daha ileride arkadaşlar seri iki aküyü bağlayıp e, o şekilde çevirerek e, bundan almış olduğum enerjiyle de aküsünü şarj ettirmeyi deneyeceğim ileriki günlerde, Allah nasip ederse. E, bugünkü deneyimim bu olsun. Bugünkü videom da bu olsun arkadaşlar. Sevgiler, saygılar, hürmetler. Allah'a emanet olun. İyi seyirler diliyorum. Hoşça ve de hoşça kalın. Arkadaşlar, çektiğim videoya küçük bir ilave yapmak istiyorum. Şuradaki eksi kablomun fişi çıkıktı. Buradaki motor soğutucuları çalışmamıştı. Aklıma geldi. Hemen bu fişi taktım. Bak tekrar çıkarıyorum sizler için görün diye. Çıkarttığımda bakın arkadaşlar, soğutucu fanlarım devreye girmiyor. Durdu görmüş olduğunuz gibi. İki tane fanım var. Biri altta biri üstte arkadaşlar. Ki bu motor devamlı çalıştığı zaman da ısınma yapmasın diye böyle bir fikir düşündüm. Böyle yaptım. Hemen bunu yerine takmak istiyorum. Evet. Eksi ucumu taktım. Ve de iki fanın ikisi de devreye girdi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. Bugünkü deneyimim burada sona erdi. İyi seyirler. Allah'a emanet olun.